Ve Allah Allah oğlum kaçın lan. Bak bak duş alıyor. Şöyle bir göz atalım. Bir kişi orada hakkı rahmetine kavuşmayı bekliyor. Şurada çoğu kişi kavuşmuş. Şuradaki kız birazdan öleceğinin farkında değil. Herkes öldü. Aa, şu can çek, aa, o da öldü. Ve bir tek ben kazandım abi. Ya işte biraz da şu oyunu öğrenip gelin abi ya. Lan! Aa, gözüme kestirdim. Al kanka hamburger ye. Herkese selamlar, öncelikle bugün sizlerle Roblox'ta The Floor is Lava oynayacağız. Oyunumuz başladı. Haritamız da seçildi. Çekilin abi, çekilin. Şurada altın var, yetişemem abi. Yok yetişemem. İmkanı yok. Lav beni her yerimi yakar. Şöyle bir dakika bir şey deneyeceğim. Hayır gitmemeliydin. Lan hayır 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 hayır. E, sen nereye gittin? Kardeşini yalnız bırakmadı. Çok yanlış yaptınız biliyor musunuz? Hepiniz öleceksiniz. Tırman oradan, tırman, bir şey yap bir şey. Nereye gittin? Öldü. Allah rahmet eylesin. Hamburgeri var yalnız yiyeceğim. Bu nasıl bir iştir lan? Bina da yıkılıyor. Bakalım hayatta kalabilir. Kaldık. Kaldık. Aynen öyle kazandık. Yeee, biz hayatta kaldık oğlum. Herkes zıplıyor. Mutluluktan mı zıplıyor acaba? Hemen yeni map'imize seçildiği Hoverboard Park diyor. Şu an altınımızı alalım. Koş abi, abi koş. Hayır hayır geç kaldım. Aa çıktım valla. Elması da ben kaptım. Ve Allah Allah. Oğlum kaçın lan. Bak bak. Duş alıyor. Şöyle bir göz atalım. Bir kişi orada hakkı rahmetine kavuşmayı bekliyor. Şurada çoğu kişi kavuşmuş. Şuradaki kız birazdan öleceğinin farkında değil. Herkes öldü. Aa şu can çek, aa, o da öldü. Ve bir tek ben kazandım abi. Ya işte biraz da şu oyunu öğrenip gelin abi ya. Lan! Thanos satın alalım. Şaka yaptım, Robux üstü. Kime hamburger yedireyim lan? Dur bakayım. Aa gözüme kestirdim. Al kanka hamburger ye. Yarasın yarı e, başladı oyun. Ofisteyiz. En tepesine çıkmamız gerekiyor. Ben kral mı oldum acaba? Herkes beni üstüne taşıyordu. Abi niye herkes A F K kalıyor ya? Oyuna girip sanki oyun, oyuna giriyorlar abi. Oyunu altı alıyorlar sonra. Abi niye bu kadar yavaş gidiyoruz? Neyse boşver. Bu arada karakter büyüklüğü benimle alakalı değil. Ben yapmadım. Oyunda kendi kendine böyle oldu. Oo baba ofis yanıyor. Bu nasıl ayakta kalıyor lan? Hiç mi fizik okumadınız? Ee, üç, iki, bir. Hayır hayır evet, tamam kazandık. Tabii ki de yine kazandım. Al buyur hamburger ye. İki saattir gitar çalışıyor. Acıkmışsındır. Oh afiyet olsun, afiyet olsun. Sen ne yapıyorsun lan tövbe? Seçili Castle Crush ne lan? Aa elmas elmas ben alacağım, ben alacağım. Aldım. Tırman tırman lan, tırmanamıyorum, yardım edin. Oha uçurdular beni, eyvallah. Tamam şurada durursam lav beni elleyemez. Şurası su, birazdan lav gelecek. Obsidian olacak, herkes elmas kazmasını alsın eline. Yetmedi mi hala gitar çalıyorsun?
Al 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 hamburger ye al. Afiyet olsun, afiyet bal şeker olsun. Lav geliyor. Birazdan hepimiz öleceğiz. Sen gitar çalıyorsun, ne kadar mantıklı. Sanırım sanırım lav bozma büyüsü yapıyor. Oh yarası. Aa kazandık, ölmedik. Hamburger yemek isteyen var mı? Dur dur dur. Hey lan dur dur. Tamam sen gel sen gel sen gel sen gel sen çok seviyorsun hamburger yemeyi ya, gitme. Kaçmayın benden ya. Durun biriniz, ah ye. Oyun başladı abi siz gelene kadar. Aa, altın altın ben alacağım ben alacağım ben alacağım. Aldım. Kürekten tırmanıyoruz. Şuraya da gidiyoruz. Şurada o ne lan öyle? Lan niye aşağı atladın? Lav gelmeye başladı abi, yukarı yukarı. Şuradan şuraya atlayabilir miyim? A, e, atla, e, nasıl atlanıyor? Bak buldum. Biriniz şuraya gelin, ben kafanıza çıkıp atlayacağım. Abo herkes ölüyor. Hamburger isteyen var mı? Bu biraz sen kim yemek istiyor lan? Siz ne hepiniz? Bir, iki, üç. Siz ne dördüsünüz? E, üç, iki, hadi biraz dayanabiliriz. E, dayandık. Hamburger isteyen yok mu? Dur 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 dur. Ya durun lan, niye beni suçluyorsun? A F K buldum. Ah hamburgerinden yediririm şöyle. Buyur hamburger. Başka isteyen var mı lan? Hamburger bir bitmiyor maşallah. Kim Granny'yi getirdi buraya? Ee, piramitlerdeyiz. Lan düştük. Aa lan Piggy. Lan Piggy'nin ne işi var? Abi Piggy geliyor. Piggy de hep aynı aynı aynı. Piggy de hep aynı oyun aynı oyun sıkılmış. Ee, buraya gelmiş. Piggy hayata küsmüş, atlamaya çalışıyor. Piggy yanacaksın abi, ne yapıyorsun? Piggy kafasını düşürdü, hala ilerliyor. Piggy ne yapıyorsun? Hamburger isteyen var mı? Tamam yeter lan, ne hamburger. Kanka koş lan koş. Bence boşuna koşma, şaka yaptım. Bu arada bu piramit niye ters? Aa piramit yıkılıyor. Şöyle ben birilerinin kafasını... Ha, oturdum tamam. Niye düşürdün lan beni? Neyse kazandık sonuçta. Kafası düşen Piggy depresyona girdi. Piggy'nin kafasını top oynayalım hadi. Lan top... Ay pardon, Piggy'nin kafası gidiyor. Yakala lan. Ya Piggy ne yapıyor? Al lan şu kafa. Piggy fareye benzedi. Lan ne oluyor bana? Ee, park seçildi bir sefer. Lan aşağı düştük. Oyun alanı yani. Altın benim olacak. Altın benim olacak. Ve öyle oldu. Dediklerimi yaparım. Ya Piggy git bir kafanı topla, gelmiş bize satışıyor burada. Ben çıktım buraya. Ya biz nasıl hayatta kalacağız, kalacağız lan? O kadar yüksek bir şey yok ki. Hepimiz öleceğiz bence. Lan Piggy ne yapıyorsun ya? Piggy'ye lav işlemiyor yalnız. Ya in lan kafamdan. Ben bineceğim oğlum kafanızı. Dur gel gel kanka. Aa lan lan. Şş, oh gel bir geri tırmandım. Bu nasıl bir duruş lan? Sakın çekilme tamam mı? Aşağı giderim. Kanka sen niye atladın ya? Hadi zıplayalım. Herkes zıplıyor, zıplamıyor. Tabii ki de bu elde kazandık hadi. Devam devam devam, top oynayalım hadi. Piggy Allah şu kafanı. Lan Piggy dayanamadı ve depresyona girdiği için birileri kesti. Gel dur dur dur. Ya ya dur dur dur. Ya, ya niye kimse hamburger istemiyor? Piggy sen ne yapıyorsun lan? Büyük bir ev, büyük ev diye bir harita verdi.
Ya Piggy yeter ya. Arkadaşlar hepimizin koşması gerek. Ya sen niye biraz çelme takmaya çalışıyorsun lan? Yetiştik. Şuradan, şuradan tırmanamıyoruz. Ee, lav çıktı bile abi. Lavları izleyelim. Ya bu niye böyle simetrik değil bu ev?
Bu binayı yapan usta inşallah olur hasta.
Evimizi incelemeye devam edemiyoruz. Hamburger isteyen var mı? Var bence. Al. Al ye ye. Ye ye. Bak ısırmadığım taraftan veriyorum hadi. Ee, ev yıkıldı lan ev lan. Aa, ne oluyor? Millet çıldırmış bu durumda. Ve kazandık. Piggy gel, hamburger ısmarlayacağım sana. Gel gel. Gel gel. Al. Lan. Ya yakışıyor mu sana be? Koskoca domuz olmuşsun hala gelmiş beni öldürüyorsun. Piggy yüzünden öldük. <laughs> Bak bak hala aşağı atlamaya çalışıyor lan. Ya öldür şu Piggy. Yalnız Piggy burada katliam yaptı. Kaçın abi. Ya biz lavdan mı kaçacağız? Piggy'den mi kaçacağız? Abi karar verin lan. Tırmanalım şuraya tırman. Nasıl tırman? At, lan arkadaşlar bir yardım etseniz ya. Çek ben oraya çıkacağım dersem çıkamam. Çıkamadım. Aa çıktım. Ya düşürmeyin. Düşürmeyin düşürmeyin düşürmeyin. Çıktım abi. Boyum da uzamış be. Ya oğlum düşürmeyin ya. Yalnız lav geldi. Piggy'ye ne oldu lan yalnız? Piggy'yi unuttuk. Piggy yine lavın altında yaşıyordur. Aa yok lan orada. Yine kazandım abi. Bir kez kaybettim. O da yani oyunun suçu. Piggy yaklaşmayacağım. Şu an ne yapmaya çalışıyor? Evet haritamız seçildi Irak. Niye? Şuradan tırmanıyorum. E, tırmanamıyorum. Tırmandım. Buraya daha önce lav gelmiş gibi olmuş lan. Lan ha, kimse gelmiyor. Ben burada sosyal mesafeye uyarak lavdan kaçabilirim. Piggy gelme. Sosyal mesafe. Ya Piggy bir yürü ya. Şaka yapmıştım lan, yürüme. Yalnız burası yıkılmaz inşallah. Evet. Sonraki eldeyiz. Bu sefer de mutlu ev seçildi lan, ben yere düştüm. Şöyle camın şurada durursak lav bize gelmez. Yani inşallah. Bu ev daha güzel bak, simetri hem de. Oha lan sen çatıya nasıl çıktı? Ve e, sanırım bizim de çatıya çıkmamız gerekiyordu. Şu koydukları sopaya bak abi, muhabbet kuşu muyuz lan biz? Yalnız Piggy yine katliam yapıyor. Hayır hayır hayır. Dayanırız ki oğlum. Piggy nerede? Piggy'nin burada ne işi var lan? Ve tamam bunu da kazandık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.